Hepiniz hoş geldiniz. Hepinizi Allah'ın selamıyla selamlıyoruz. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu. Burası nöbet alanı. Burası demokrasi meydanı. Burası Türkiye'nin ve Anadolu'nun yeniden şahlandığı ve şahlanacağı yer olacak inşallah. Bizler gece gündüz burayı reisimiz bırak demeden bırakmayacağız. Gündüz bu faaliyetlerle, akşam yine nöbetlere devam ederek faaliyetlerimize devam edeceğiz. Bugün burada toplanış amacımız Türkiye Gençlik Vakfı'nın 81 ilde üniversite öğrencileri ve halkıyla beraber ortak basın açıklamasını duyurmaktır. Bu bir bildiridir. Bu basın açıklamamızı üniversite koordinatörümüz Ömer Aygül hocamız yapacaktır. Şimdi onu dinleyeceğiz. Ardından dua yapacağız ve dağılacağız inşallah. Hepinize şimdiden tekrar hoş geldiniz diyorum. Allah'a emanet olun. Sağ olun.
Engin Hoca burada. Engin Hoca yapsın. Olsun. Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulillah ve ba'd. Türkiye'nin gençliği olarak millete silah doğrultanlara karşı bildirimizdir. 15 Temmuz 2016 gecesi devletimizin içine sızmış olan hain FETÖ milisleri milletin vergisiyle alınan savunma silahlarıyla masum kolluk kuvvetlerimizin ve milletimizin kanını akıtmak suretiyle milletimizin iradesine kastetmiştir. Ancak Necip milletimiz her zaman olduğu gibi mevzu bahis hakkın müdafası olunca tanka, topa, tüfeğe, helikoptere ve uçağa aldırmadan göğsüne zırh gibi gerdiği imanıyla canı pahasına bu darbe girişimini bastırmıştır. Şimdi bize düşen aziz şehitlerimizin, gazilerimizin ve başkumandanımızın emanetlerini yere düşürmemektir. Dosta güç veren, zalime ve haine korku salan meydanlardaki itidalli, dik ve imanlı duruşumuzu başkumandanımızdan gelecek ikinci bir emre kadar yılmadan, uyumadan ve yorulmadan devam ettireceğiz. Aziz şehitlerimize Allah'tan rahmet, yaralılarımıza acil şifalar diliyoruz. Yerlerin ve göklerin yaratıcısı Allah'ın Celle Celaluhu emirlerini kanunsuz, hukuksuz ve zalimce verilen bütün emirlerin üstünde tutan Necip milletimize ve kolluk kuvvetlerimize Allah'tan yardım diliyoruz. Değerli Sinoplular, şimdi dua ile bildirimizi tamamlıyoruz.
Amin. Velhamdülillahi Rabbil alemin.
Amin.
Esselatu vesselamu aleyke ya Resulallah. Esselatu vesselamu aleyke ya Habiballah.
Amin.
Esselatu vesselamu aleyke ya seyyidel evveline vel ahirin.
Amin.
Ya Erhamer Rahimin, Ya Erhamer Rahimin, Ya Erhamer Rahimin. Ya Rabbi, içine düşmüş olduğumuz şu sıkıntılı günlerden ülkemizi feraha çıkart ya Rabbi.
Amin.
En kısa zamanda bu hainleri ya Rabbi yapmış olduklarının karşılığını vermek suretiyle bu kafirlere hizmet eden bu güruhu kahreyle ya Rabbi.
Amin.
İçerideki ve dışarıdaki bütün hainleri sen daha iyi biliyorsun. Cümlesini ya Rabbi Kahhar ismi şerifine tevdi ediyoruz. Ey yerlerin ve göklerin sahibi olan Allah'ımız, bizleri seni çok şükreden, sana çok zikreden kullardan olmayı lütfeyle ya Rabbi.
Amin.
Her türlü ya Rabbi terör mücadelesine karşı, her türlü teröre karşı imanıyla mücadele eden kardeşlerimize, asker polis kardeşlerimize yardım eyle ya Rabbi.
Amin.
Bu yolda şehit olan kardeşlerimize rahmetinle muamele eyle ya Rabbi.
Amin.
Hastanelerde yaralı olan kardeşlerimize acil şifalar ihsan eyle ya Rabbi.
Amin.
Vatanımızı, milletimizi bu hain saldırıların her türlüsünden muhafaza eyle ya Rabbi.
Amin.
Kafirlerin, hainlerin kurmuş oldukları tuzakları kendi başlarına makus eyle ya Rabbi.
Amin.
Ey yerlerin ve göklerin sahibi olan Allah'ımız, ellerimizi açtık, boyunlarımızı büktük. Allah'ım yavrularımıza, bizden sonraki nesillerimize güzel bir Türkiye bırakmak için ne olur Allah'ım devlet büyüklerimize yardım eyle ya Rabbi.
Amin.
Devlet büyüklerimize, devlet kademesindeki vatansever asker polis kardeşlerimize yardım eyle ya Rabbi.
Amin.
Onları bu mücadelede bastırmak isteyenlere fırsat verme ya Rabbi.
Amin.
İçerideki ve dışarıdaki bütün hainlerin yapmış oldukları tuzakları kendi başlarına çevir Allah'ım.
Amin.
Ey yerlerin ve göklerin sahibi olan Allah'ımız, ne olur bizleri şu dar günlerden sevinçli mutlu günlere çıkart Allah'ım. Güzel ülkemizi, Türkiye'mizi böyle musibetlerle karşı karşıya bırakma Allah'ım.
Amin.
Ya Rabbi, yeryüzündeki mazlum Müslüman kardeşlerimiz ellerini açıyorlar. Bizlerden Ya Rabbi, bizler için dua ediyorlar. Güzel Türkiye'miz için dua ediyorlar. O kardeşlerimizin vatanımız için yaptığı duaları kabul eyle Ya Rabbi.
Amin.
Aziz ecdadımızın Ya Rabbi vatanımıza, bu güzel topraklara yapmış oldukları hizmetleri devam ettirebilmeyi şu aziz neslere lütfeyle Ya Rabbi.
Amin.
Ey yerlerin ve göklerin sahibi olan Allah'ımız, bizleri Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin yolundan ayırma. Bizleri aziz ecdadımızın yolundan ayırma ya Rabbi.
Amin.
Her türlü tefrikadan, her türlü fitne saçan bu kafirlerin, hainlerin, münafıkların şerlerinden cümlemizi muhafaza eyle. Allah'ım dualarımızı Kabe'de, Ravza'da yapılan dualar arasına ilhak eyle. Amin diyen bu dilleri iki cihanda aziz eyle. Bütün şehitlerimize, bugüne kadar bu topraklar üzerinde verilen bütün şehitlerimize ya Rabbi Rahmet eyle, onların yolundan gidebilmeyi, şu kutsal vatanı son nefesimize kadar, kanımızın son damlasına kadar muhafaza edebilmeyi de cümlemize nasip eyle. Sübhane rabbike rabbil izzeti amma yasifun ve selamun alel murselin velhamdülillahi rabbil alemin. El Fatiha.
www.vitrinhaber.com Sinop'un haber vitrini.